Nihal. Gel gel. Ay pardon, biraz heyecanlandım da.
Neler oluyor?
Adnan Behlül'e sizinle ilgili duyduklarım doğru mu diye sordu. Behlül de doğru dedi.
İnanmıyorum ya.
E artık bana inansa niye dersin? Buyurun. Teşekkür ederim.
Ne yapıyorlar?
Konuşuyorlar. Hadi çekilin pencerenin önünden.
Ya neler kaçırıyoruz çok merak ettim.
Yakında her şey yüksek sesle konuşulmaya başlanacak. Azıcık daha sabretmek lazım. Öyle değil mi Arsen Hanım?
Her şeyin hayırlısı.
Uzun zamandır duymazdan görmezden geliyordum ama artık bu konuya tepkisiz kalamayacağımı fark ettim.
Bana kızdın mı?
Şaşırdım. Beklemiyordum açıkçası.
Ben Nihal'le bu konuyu hiç konuşmadım.
Biliyorum.
Yani bu tamamen benimle ilgili amca. E, Nihal'le bunu paylaşmayı düşünmüyorum.
Neden? Duygularından emin değil misin?
Hayır. E, ya yani ben Nihal'in duygularından emin değilim. Yani ona böyle bir emrivaki yapmak istemiyorum.
Öğrendiğim kadarıyla duygular karşılıklı.
E, ya o o hayatı tanımıyor. Yani ben benim yönlendirmemle olsun istemiyorum.
Şimdi bunu bana açıkça söyle Behlül. Nihal'i gerçekten seviyor musun? Nihal benim değerlim. Onun hiçbir şekilde incinmesini istemem.
Ben de
Eğer duygularından emin değilsen, eğer önceki ilişkilerin gibi gelip geçici bir heyecansa bu, Nihal bu durumdan zarar görürse seni asla affetmem. Bu kadar açık ve net. Silerim seni. Hayatımızdan kazıyıp atarım.
Nihal'i hiç üzmeyeceğim. Sana söz veriyorum.
Sana inanmak istiyorum.
Öyle bir konsorsiyum oluşturmalıyız ki her sektörün bir numarası kendi isteğiyle çalışmalı.
Buna kimsenin itiraz edeceğini düşünmüyorum. Herkes bu balo için canla başla çalışıyor.
Ben bir Adnan'a bakayım. Behlül ona beton döküyor galiba, kocamı kurtarayım.
Hiç zannetmiyorum.
Benim biraz zamana ihtiyacım var amca. Çünkü ben daha bir hiçim. Okulumun bitmesi lazım. Ee, sonra master.
Master yapmayacağım diyordun.
Yo, ben ben hedeflerimi değiştirdim. Gerçekten ona da sana da layık olmak istiyorum.
Ne oluyor böyle köşe bucak gizli saklı neler konuşuluyor?
Senin bilmediğin bir şey değil. Behlül'le Nihal'i konuşuyoruz.
Nihayet öyle mi?
Ya nihayet. Nihayet.
Peki ne kararlar verildi bakalım? Yakında düğün mü var yoksa?
Hayır. Daha uzun bir yol var önlerinde.
Ben bu akşam yalıya döneyim.
Neden? Bu mutlu haberi herkesle paylaşmayacak mısın?
Bu gece değil. Daha onlar kendi aralarında bile konuşmadılar.
Ee, hani bence biraz daha zamana ihtiyacım var gibi geliyor. Ee, ben gideyim.
Behlül kaçar.
Bu sefer kaçamayacak galiba. Fena tutulmuş gibi görünüyor. Hadi git.
Ee, Bülent'i unuttum, ona bakıp geliyorum.
Aslında biz de evimize dönsek. Kendi yatağımızda uyusak rahat rahat.
İstiyorsan döneriz ama Arsen Sultan'a da ayıp olur.
Biz gidiyoruz.
Lütfen kusura bakmayın.
Rica ederim. Çok güzel bir gün.
İyi geceler.
Bizim için de öyle oldu.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Hoşça kalın.
Her zaman beklerim. Doruk'la da gelin.
Olur. Görüşürüz.
İyi geceler. Güle güle canım. Doğru öp.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Güle güle.
Biz de eve dönsek bize kızar mısın?
Yo. Ama yarın da birlikte olacaktık.
Ee, Behlül de dönmek istiyor. Aslında benim de işlerim var. Dönsek iyi olacak.
Siz bilirsiniz.
Halacığım, bana müsaade.
Biz de dönüyoruz.
Aile meclisi öyle karar verdi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.